Şimdi arkadaşlar silindiri bıçakla yatay olarak kesip eş iki parçaya ayırdığımız zaman taban dairesinin yarısı, taban dairenin yarısı, bir de silindirin yanal alanının yarısı. Bu da zaten nedir? Şu üstteki ara kesit olan dikdörtgen dışındaki alan silindirin alanının yarısı zaten. O yüzden biz silindirin alanını bulalım önce. İki tane taban alanı. İki tane pi çarpı dördün karesi artı iki pi r h. iki pi r yüksekliğinde zaten otuz olduğunu vermiş. Bu silindirin alanı. O da kaç yapar? iki yüz kırk, otuz iki, iki yüz yetmiş iki pi. Şimdi biz ortadan böldüğümüz zaman bunun yarısını alacağız. iki yüz yetmiş ikinin yarısı yüz otuz altı pi. Bir de ne var? Ara kesit bir dikdörtgendi. Yarıçap dört olduğuna göre çap sekiz, yükseklikte otuz olduğuna göre dikdörtgenin alanı otuz çarpı sekizden ne olur? iki yüz kırk olur. Dolayısıyla cevap A şıkkıdır. Küpün hacmi A birim küp, alanı A birim kare demiş. Şimdi küpün bir ayrıtına x dersek x küp eşittir A. altı x karede A. O zaman x küp eşittir altı x kareden x sıfırdan farklı olduğundan dolayı sadeleştirdiğimiz zaman x'i altı olarak buluyoruz. X küp de zaten A'yı verdiğinden dolayı altının küpü ne olur arkadaşlar? iki yüz on altı olur. Şekildeki üç basamaklı merdivenin her basamağının yüksekliği on beş santim, genişliği yirmi santim. Taralı düzlemsel bölgenin alanı diyor. Şimdi bakın şuralardan uzattığım zaman zaten dikdörtgenlerden oluşacak. Kaç tane dikdörtgen var burada aslında? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eş dikdörtgen var. Her birinin alanı yirmi çarpı on beş olduğuna göre yirmi çarpı on beş. Buradan da kaç olarak buluyoruz arkadaşlar cevabı? bin sekiz yüz santimetre kare olarak buluyoruz. Silindirin alanı taban alanı çarpı yükseklik olduğuna göre buradaki alan üç S çarpı H, yani üç V dersek burası da iki H ile üç S'in çarpımı altı S H, dolayısıyla burası da altı V. Bu ne demek? Bu hacme x dersek buradaki hacim bunun iki katı iki x demek. Şimdi birincideki tuz oranı yüzde doksan diyor. X çarpı doksan bölü yüz.
İkincisindeki tuz oranı iki x çarpı altmış bölü yüz tuz miktarı bölü toplam madde miktarı üç x. İşte A bölü yüz dersek A'yı arıyoruz zaten. Buradan da hesaplarsak yüz yirmi iki yüz on x iki yüz on x bölü yüz, üç x'e bölersek yüz çarpı üç x diyelim. X'ler gitti. üçe böldüm yetmiş, üçe böldüm yüz. Zaten yetmiş bölü yüz olduğu ortaya çıkmış oldu. Cevap B şıkkı. Burada üç V altı V kafamızı karıştırmasın. Yani üç V altı B de diyebilirdik burada ama iki katı olması önemli. O yüzden x'e iki x deyip o şekilde sonuca ulaşmış olduk. Şimdi A B C dik üçgen A C kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürdüğüm zaman şöyle bir şey oluşur arkadaşlar. Şunlar yarıçap olacak şekilde. O da hipotenüse ait yükseklik oluyor zaten. İki tane koni. Şimdi Pisagor'dan kök yirmi sekizin karesi yirmi sekiz artı kök yirmi birin karesi de yirmi bir, kırk dokuz yapıyor. Buradan A ve B dersek A artı B'yi yedi olarak buluyoruz. Sonra Öklit'ten kök yirmi sekiz çarpı kök yirmi bir eşittir yedi çarpı, burası da R dersek yedi R olacak. Kök içinde dört çarpı yedi çarpı üç çarpı yedi eşittir yedi R dediğimiz zaman zaten yedi ve iki, yani dört iki olarak çıkıyor. İçeride üç kalıyor. Buradan da biz R'yi iki kök üç olarak buluyoruz. Şimdi pi r kare çarpı a bölü üç ile pi r kare çarpı b bölü üç. Bu iki koninin hacimleri toplamı olduğuna göre buradan pi r kare bölü üç parantezinde a artı b, o da zaten a artı b yedi idi. Ee, R'de iki kök üç olarak bulduk. Pi çarpı iki kök üçün karesi on iki çarpı yedi bölü üç. Sadeleştirdiğim zaman cevabı yirmi sekiz pi santimetre küp olarak bulmuş olurum. Bir kenara iki santim olan küçük küpler kullanılarak en küçük hacimli bir küp oluşturuyorsak bakın dört, dört, sekiz tane küpü yan yana koymam lazım. Bir kenarı dört santim olan bir küp olacaktır bu. Dolayısıyla tüm yüzeyi kaç santimetre kare olur demiş. altı a kare biliyorsunuz küpün alanı. altı çarpı dördün karesinden de cevap doksan altı santimetre kare olarak bulunmuş olur.